Durum olmuyor. İnatla dönüyor. Manifest açılışlarında değişik değişik bir şeyler denemişler. Şimdi onlara bakacağım. Onları sıralayacağım.
Ya çok da sikim.
Listeyi hazırladım. Bu şekilde wow müthiş iyi daha iyisi gelir yaptım. Bilmeden yaptım bunu. Belki de hepsini beğeneceğim bilmiyorum. Bence onu yansıtmıyor bu arada, açık konuşacağım. Çünkü lidya gerçekten böyle bayrak alıp çıkacak tarzda değil. Çok güzel, daha güzel şeyler yapabilir. Ben Lidya'nın daha iyisini yapacağını düşünüyorum. Kötü demiyorum. Gayet okey ama daha iyisi gelir. Çünkü lidya biliyoruz cıvıl cıvıl bir kız yani. Bunu yansıtabilir. Burada çok şey.
Ya çok da sikim.
Çok güzel. Sueda aşırı iyi olmuş. Wow diyorum şu anda Sueda'ya. Wow'dur. Ciddi manada efsaneymiş. Bunu kendilerini mi buluyorlar, başkaları mı bulup bunlara entegre ediyor bilmiyorum ama eğer sueda kendi bulduysa çok güzel tarzına yakışmış. Kırmızı geliyor.
Manifest, yeah.
Manifest, yeah. Manifest, yeah.
Düşünüyorum. Mina'ya uygun, okey. Ama izlerken bir tuhaf oldum yani. Kırmızı halı muhabbeti falan. Ne bileyim, kızlar o kadar üst seviyeye çıkmıyor. Mina'nın bu kadar üst seviyede olması tuhafıma gitti. Güzel. Gerçekten çok güzel. Onda lafım yok ama ben bunu iyiye koyayım. Hem kendi hem sade. Çok beğendim. Esinciyim diye demiyorum. Gerçekten dansını zaten çok seviyorum. Görmeyi de çok istiyordum. Açılışı bu kalırsa çok güzel olur. Müthişe koyacağım bunu. Bir tık sade olduğu için ama gayet dozunda bence. Ama Süheyla'nınki daha iyi geldi. Bu yüzden müthişe koydum. Gayet okey bu arada açılış.
Aşkı bensiz arıyor. İçsen de ben yere düşmem.
Şimdi açık konuşacağım. Arıyor. Gerçekten senin şarkın. Sonuna kadar katılıyorum. Çok güzel şarkı seçimi ama yıllardır bu sahnenin içindesin. Çok daha iyisini biz senden bekliyoruz. Yani sadece bir sandalye değil. Daha iyisini bekliyoruz biz senden. Bence daha iyisi gelir. Arıyor'dan vazgeçmiş şarkı mükemmel bence bu arada. Mükemmel seçim. Gerçekten Arıyor senin şarkındır. Ama bilmiyorum. Sahne daha iyi olabilirdi ki biz Hilal'den çok fazlası bekliyoruz her zaman. Sen bunu bize alıştırdın. Yapacak bir şey yok. O yüzden bence daha iyisi gelir.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Dans çok çalışılmamış sanırım. Bir problem gördüm. Bir problem gördüm diye düşünüyorum.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Şimdi dans çalışılmamış. Hadi onu geçtim. Bu arada çok güzel. Çok beğendim. Bence okey. Bu arada açılış. Tam olarak Zoktay'ın kötü kadın karakterini yansıtmışlar. Mükemmel olmuş. Ama şöyle bir problem var. Neden bütün kızlar burada tek başına durup arkada renkleri açılırken Zoktay'a gelince hepsi çıkıyor? En azından Zoktay tek durup sonrasında arkasına gelebilirler bence. Genel olarak okeydir. Beğendim. Sıralamam böyle. Siz ne düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutma. Öptüm. Bye.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyor lütfen geçme. Sayemde hepsini ettim sana yakışanı yaptım. Bilerek buna şaşırdığımı sandım. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm. Sıfır gramsın korkarsın. Yanıma renkli çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gezsen de olmaz. İnatları para hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sana yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez.